Hoş geldin. Bugün karar verme gücünü beslemek ve içsel pusulanla bağlantıya geçmek için birlikte sessiz bir yolculuğa çıkıyoruz. Bazen hayat birçok seçenek sunar ve biz kararsızlıkta sıkışmış gibi hissedebiliriz. Ama unutma, içinde zaten tüm cevaplar var. Şimdi kendine bu zamanı ayır ve tüm dikkatini buraya getir. Rahat bir pozisyonda otur ya da uzan. Gözlerini nazikçe kapat ve derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Şimdi birkaç dakika boyunca sadece nefesine odaklanacağız. Burnundan derin bir nefes al ve ağzından yavaşça bırak. Bir kez daha. Derin bir nefes al ve bırak. Zihninde ne varsa şimdi bir bulut gibi gelip geçmesine izin ver. Yargılamadan, sadece gözlemleyerek. Tüm düşünceler bu alanda erisin. Sen sadece nefesine dön. Her nefeste daha fazla gevşiyorsun ve zihnin yavaşça berraklaşıyor. Şimdi dikkatini kalp merkezine yönlendir.
Göğsünün tam ortasına. Orada yumuşak ve bilge bir alan var. Orası senin iç rehberinle bağlantı noktan. Şöyle bir soru getir zihnine. Şu anda benim için en doğru olan nedir? Bu soruyu zihinsel olarak tekrar et. Ama cevap arama. Sadece soruyu bırak ve sessizlikte kal. Zihnin sessizleştikçe kalbinin sesi yükselir. Bilinçli zihninin ötesinde derin bir bilgelik var. Oraya bağlan. O bilgeliğin güvenliğinde kararsızlık yok. Orada netlik, huzur ve yön var. Şimdi içinden şu olumlamaları tekrar etmeni istiyorum. İstersen sesli, istersen zihninde. İçimdeki rehber bana her zaman doğru yolu gösterir. Karar verirken kalbimle bağlantı kuruyorum. Netim, güçlüyüm, güvendeyim. Hayatımın sorumluluğunu sevgiyle alıyorum. Her kararım beni büyütüyor. Bu olumlamaları birkaç kez tekrar et. Ve onları sadece söylemekle kalma. Hisset. Sanki her kelime hücrelerine işliyormuş gibi. Kendini kararlı, dengede ve yönünü bilen biri gibi hisset.
Ve şimdi yavaş yavaş bu içsel yolculuğu sonlandırırken derin bir nefes al. Ve bırak. Karar verme gücün hala seninle. Bu sessizlik alanı her zaman içindeydi. Artık içsel pusulanla daha derin bir bağ kurdun. Kararların daha net, adımların daha sağlam olacak. Ellerini kalbine koy ve kendine içten bir teşekkür et. Bu zamanı ayırdığın için, kendine döndüğün için, kendini hatırladığın için. Hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin ve yeniden şimdiye dönebilirsin. Eğer bu meditasyon senin için faydalı olduysa kanala abone olmayı, yorum bırakmayı ve videoyu paylaşmayı unutma. Her yeni meditasyonda birlikte yeniden buluşmak dileğiyle. Sevgiyle, hoşça kal.